Yeni bir videodan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eslem. Bugün sağlıklı bir tarifle karşınızdayım. Deutsche hühnersuppe yapacağız. Yani Alman tavuk çorbası. Ben çok çok önce bu çorbayı tattım ve yedim. İlk zamanlar hiç gerçekten hoşuma gitmedi. İçindeki kerevizini sevmemiştim. Ee, onun verdiği tadı çorba olarak sevmemiştim. Ama sonra sonra çok fazla alıştım. Almanya'ya geldikten sonra da daha da fazla yapmaya başladık. Hasta olduğumda hep biz bu çorbayı yaptık, bu çorbayı içtik. Bir süre sonra da tadına alıştım ve şu anda sıklıkla bu çorbayı yapıyorum. Aslan yedi aylığından itibaren ek gıda olarak da bu çorbayı çok fazla kullandım. Hemen çorbayı aldım, blenderdan geçirdim ve ona mama şeklinde verdim. İçine hafif böyle ekmeğini doğrayıp çorbanın içinde birçok vitamin, mineral, karbonhidrat, protein var ve hasta olduğumuzda ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi de bu ve bütün gereksinimleri bence bu çorba karşılıyor ve iştahımız da kapalı oluyor. Genelde bir çorbayla geçirmek istiyoruz ya da boğazlarımız ağrıdığı zaman çok yemek istemiyoruz. Şimdi bu tarifi de size vereceğim. Umarım tarifi beğenirsiniz ve severek izlersiniz. Şimdi önce alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. En sonunda da nasıl, en son nasıl göründüğünü de size göstereceğim. Hadi şimdiden keyifli izlemeler, alışverişe geçelim. Çok güzel, lapa lapa kar yağıyor. Şimdi Rewe'ye geldik. Arabacığımı da aldım. Şimdi güzelce alışverişimizi yapalım. Çiçekler çok tatlı. Meyve sebze reyonundayız. Sebze tarafına geldiğimizde bir altmış dokuz Suppengrün şeklinde var. Bir de bunların bio olarak bölümü var. Bu da iki yirmi dokuz. Ben bugün bio olandan alacağım. Şu gayet güzel duruyor. Bu gayet iyi duruyor. Bunu aldım. Makarna bölümüne geldik. Burada da A B C makarnalarından alacağız. Evet, bu bir otuz dokuz. Bunu da sepetimize atıyoruz. on dört Şubat olduğu için çok güzel bir bölüm yapmışlar. Size onu da göstereyim. Mesela böyle kupanın içinde çikolata var. Yine aynı şekilde çiçekler. Şu çiçek çok güzelmiş. Çok tatlı. Bakar mısınız? İçerisinde küçük bir orkide var.
Evet, burada da Haribo'lardan çok güzel buketler yapmışlar. Yine çikolata markaları Merci. on dört Şubat'a özel kutusunu ayarlamış. iki yetmiş dokuz. Ve hediye sepetleri. Çok güzel. Burada da mini mini. Çok tatlı. Buraya bakalım. Ya, seni seviyorum mu? Patates ve ızgara bölümü. Şimdi bu bölümde geldiğimizde organik ve biyo tavuk bölümüne geliyoruz. Bunlar direkt, e, tavuk kanat reyonlarında değil, bu şekilde patates ürünlerinin olduğu yerde satılıyor. Bunu da alıyoruz. Bunun da fiyatı üç altmış dokuz. Bunu da koyuyoruz ve çorba için tavuğumuz da hazır. Bu üç malzemeyi alıyorum. Sonra da eve gidiyoruz ve çorbamızı artık yapıyoruz. Evet, alışverişimiz bu kadar. Bitti. Bugünün anısına da böyle güzel güzel çok güzel kar yağıyor. Bakın baksanıza. Malzemelerimizi aldık. Mutfağıma geldim. Tekrardan malzemelerimizi hatırlayalım. Harf makarna, organik tavuk, sebzelerimizi yapıyoruz. Bu sebzeleri de şimdi paketini açtıktan sonra hepsini tek tek size ne olduğunu söyleyeceğim. Malzemelerimiz içerisinde pırasa, havuç, kereviz ve çok az da yaban havucu var. Yaban havucu bilmiyorum bulabilir misiniz? Ee, Türkiye'de yapacaklar için söylüyorum. Ama ben mesela bunların haricinde Brüksel lahanası da koyuyorum. E, gayet de güzel ve lezzetli de oluyor. Siz de isterseniz başka sebzelerle de çorbanızı şekillendirebilirsiniz ve daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. Bu tamamıyla bizim hayal gücümüze ve damak zevkimize kalmış. Ben şu anda bu seti kullanacağım.
Şimdi malzemelerimizi, bunların hepsini kesmek için hazırlayacağız. Ama öncelikle tavuğumuzu ayırıp hemen kaynamaya bırakıyoruz. Organik tavuk kullandığım için pişme süresi değişebilir. Tavuğu hemen şöyle kısa bir yıkıyorum. Suyumu sıcak suya ayarlıyorum. Bir bütün tavuğa ortalama iki litreye yakın su koydum. Bir yavaş yavaş kaynatacağım. İçerisine tuz ilave ediyorum. Tavuğumuzu kaynatırken makarnamızı ayarlayacağız. Klasik su bardağını geçecek şekilde makarnamızı da koyduk. Normalde büyük büyük doğrayıp da atıyorlar ve tavukla birlikte kaynamasını sağlıyorlar. Kimisi bu şekilde yapıyor. Bu malzemeleri soyup daha büyük büyük kesip doğruyor. O da tamamıyla bizim çorbayı nasıl istediğimizle alakalı. Ben olabildiğince küçük küçük doğruyorum ki ağzıma hani küçük küçük hepsinin tadı geliyor. Şimdi malzemelerimi kesiyorum. Evet, çorbamız kaynıyor. Altını şu anda kısıyorum, kıstım. Şimdi yumuşayıncaya kadar güzelce pişiriyoruz. Evet, şu anda bütün sebzelerimi kestim. Makarnamı da önceden hazırladım. Tavuğumu bekliyorum. Ee, bir yarım saat sonra tekrardan görüşürüz. Yavaş yavaş kırk beş elli dakika arası kaynattım. Bakın sarı sarı suları da çıktı. Şimdi tavuğumu kenara alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tavuğun kalan suyunu bir defa süzdürüyorum ve çorba suyu haline getiriyoruz. Renge bakın, altın sarısı. Tekrardan tenceremizi alıyoruz. Ve diğer malzemelerimizi, sebzelerimizin hepsini ekliyorum. Şimdi kapağını kapatıp yavaş yavaş yumuşayana kadar pişiriyoruz. Sebzelerimiz de pişti. Tavuk soğudu. Bu şekilde küçük küçük ayırdım. Çorbamıza ilave ediyoruz. Ufak bir karıştırdım ve ardından makarnamızı yine aynı şekilde ilave edip bir beş on dakika daha kaynatıyoruz. Burada küçük bir püf noktası vereceğim. İçine de Maggi'nin vizo sosunu koyuyorum. Birazcık daha. Ben bunun ismine tat mükemmelleştiricisi diyorum. Çok güzel koktu.
Evet. Şimdi altını açtım ve hafif kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız hazır. Çorbamız hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun ve şifa olsun diyorum. Bu tarifi denediğinizde lütfen bana geri dönüş sağlayın. Alman kültürüne ait daha farklı tarifler isterseniz lütfen bunları da yorumda belirtin. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum çünkü yorumlarınız benim için çok kıymetli. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.